Yunanistan, Ege Denizi'nde ve Türkiye sınırına yakın bölgelerde görev yapan askeri birliklerini otonom yapılar haline getirmeye hazırlanıyor. Atina yönetimi Gündem iki bin otuz planı kapsamında adalardaki birliklerin kendi kendine yetebilen, bağımsız karar alabilen bir yapıya kavuşmasını hedeflerken, Türkiye'nin bölgedeki yükselen gücü ise Yunanistan'da parlamentoyu karıştırdı. Türkiye'nin bölgede artan etkinliği ve askeri kapasitesi Yunanistan'da panik havası estirirken, Savunma Bakanı Nikos Dendias, parlamentoda yaptığı konuşmada Türkiye'yi sürekli güçlenen ve son derece iddialı bir komşu olarak tanımladı. Neos Kosmos'ta yer alan habere göre dendias, Türkiye'nin sadece askeri gücünü arttırmakla kalmadığını, aynı zamanda bölgesel arenada çok daha kararlı ve talepkar bir aktör haline geldiğini vurguladı. Büyük ve artan bir tehdit var. Bir an önce dün değil, bugün sürekli güçlenen ve son derece iddialı bir komşuya karşı caydırıcılık kapasitesi oluşturmalıyız. Mevcut caydırıcılık kapasitemiz ise sıfır diye konuştu. Bu açıklama Yunanistan'ın Türkiye karşısındaki savunma zafiyetini kabul ettiğinin açık göstergesi olarak değerlendirildi. Bununla birlikte dendias, Ege'de görev yapan denizcilerin oranının yüzde beşinin bile altında olduğunu itiraf ederek Yunan ordusunun Türkiye karşısında nedenli yetersiz kaldığını açıkça ortaya koydu. Yunanistan Silahlı Kuvvetleri Ege Adaları'nda konuşlu askeri birliklerin savaş ve savunma kabiliyetini artırmak amacıyla kapsamlı bir modernizasyon sürecine giriyor. Gündem iki bin otuz adlı bu stratejik plan, birliklerin merkezi komutadan bağımsız hareket edebilmesini sağlayacak teknolojik ve lojistik altyapının oluşturulmasını içeriyor. Yunan basınına yansıyan bilgilere göre her birliğin kendi yiyeceğini üretmesi, enerji ihtiyacını karşılaması ve içme suyunu temin etmesi sağlanacak. Ayrıca acil durumlarda merkezden emir beklemeksizin bağımsız karar alma yetkisiyle donatılacaklar. Böylece ön cephedeki birlikler neredeyse özerk bir yapıya bürünecek. Kathimerini gazetesinin haberine göre Yunan ordusu bu planı oluştururken Ukrayna'da küçük grupların Rus ordusuna karşı verdiği mücadeleden ilham aldı. Adalardaki birliklere taşınabilir İHA savar sistemleri ve saldırı savunma amaçlı insansız hava araçları tedarik edilmesi planlanıyor. Yunan medyası bu hazırlıkların Türkiye'nin bölgede daha fazla asker konuşlandırma ihtimaline karşılık geliştirildiğini belirtirken, kara kuvvetlerinin kapasitesinin artırılması için yedek asker sayısının artırılmasını da gündemine aldı. Böylece savunma altyapısını güçlendirme kapsamında iki bin yirmi sekiz yılına kadar beş yüz yirmi iki yeraltı tesisi inşa edilmesi planlanıyor. Bu tesislerin üç yüz on beşi adalarda, kalanı ise ana karada yer alacak ve bu adımla adalardaki savunma kapasitesinin kalıcı ve sürdürülebilir olması amaçlanıyor.